Merhabalar arkadaşlar. Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım ve tarifinde şaşmadığım bir elmalı kurabiye tarifi vermek istiyorum. Malzemelerimiz bunlar. İlk önce elmalarımızı güzelce yıkayıp tavamıza rendeliyoruz ve üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı kadar da tarçını ilave ettikten sonra suyunu çekene kadar şöyle ocakta güzelce kavuruyoruz. Böyle güzelce kavurduktan sonra normal bir kaba alıp soğuması için bir kenara alıyoruz. Şimdi hamuru için üç tane yumurtamızı yoğurma kabımıza aldık. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekledik. iki yüz elli gram kadar tereyağımız var. Onu ilave ettim. bir su bardağı kadar pudra şekeri, bir su bardağı kadar da nişasta. Şimdi bu karışımları güzelce homojen bir şekle gelecek kadar güzelce yoğuruyorum. Şimdi kıvamını göstereceğim size. Daha sonra burada da yine un ölçüsü vermedim. Unu kontrollü bir şekilde dökmemiz gerekiyor. Bunları güzelce bir yedireceğiz. Tereyağını hepsini güzelce bir homojen şekle gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ekleyip bu arada kabartma tozu ve bir paket vanilimiz de var. Vanilin. Onu da ekliyoruz. Unumuzu yine aynı şekilde kontrollü yavaş yavaş ilave ederek ele yapışmayacak bir hamur elde edeceğiz. Bu arada kanalıma abone olup bana destek olursanız sizlere minnettar kalırım. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hamurumuz şöyle elimize yapışmayacak bir şekle geldiği zaman yumuşak. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, şimdi istediğiniz şekillerde servis yapabilirsiniz. Ben şöyle yuvarlak yapıp çay bardağıyla şekil vereceğim ve ortasına havuz gibi açtığım bezelerin içine elma pürelerimi koyuyorum. Değişik bir tarif.
Şöyle elmalarımı da yerleştirdim ve üzerine küçük küçük hamurlar elimde yuvarlayıp kafes gibi kapatıyorum üzerlerini. Bu sefer bu şekli denemeyi istedim. İnşallah bir sonraki videolarımda yine başka şekiller, e, şekillerden de yapabilirim. Gördüğünüz gibi görsel açısından çok güzel ve yüz seksen derecede fırınımızda hafif üzeri pembeleşene kadar pişiriyoruz ve isteğe göre üzerine pudra şekeri serpip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.